Üçüncü kitabım o daha ziyade aslında bayanlara yönelik diyelim yani ve tabii ki erkeklere de, ama daha ziyade çok pratik bir kitaptır. beş yüz soru cevap şeklinde e, Kur'an'daki temel e, bilgiler ve temel cevaplar. E, yani bir soru soruyorum, hemen cevabını Kur'an ayetine dayanarak veriyorum. Bir soru soruyorum, tekrardan Kur'an'daki bir ayete göre cevap veriyorum. Mesela o soruyu bu şekilde beş yüz soru şeklinde yazdım, cevaplandırdım. Yani insanların mesela hemen istediği anda aniden yani hangi bilgiye ulaşmak istiyorsa temel bilgiler bağlamında bu kitapta bulabilirler. beş yüz soru cevap şeklinde ve kitabın ismi de Kur'an'ı hiç anlayarak okudunuz mu? beş yüz soru cevap şeklinde ben bunu yazdım. O bakımdan bu da yani çok pratik bir el kitabı gibi hemen başvuracağınız, ihtiyaç anında hemen başvurabileceğiniz yani çok pratik ve e, güzel bir kitaptır. O da yani aynı şekilde bir sürü soru vardır. beş yüz soru Kur'an-ı Kerim hakkında, yani temel öğrenmek ve öğrenmek zorunda olduğunuz genel bilgilerdir. Üçüncü kitabım da aşağı yukarıda beş yüz dört yüz elli beş yüz sayfa civarındadır.